Yıllar önce Fransa'ya çalışmak için geldi. İşçilikten patronluğa yükseldi. Kimden mi bahsediyoruz? İşini sanata dönüştüren Ergün Yılmaz'dan.
iki bin dört yılında Türkiye'den Fransa'ya çalışmak için geldi. Kendi işinin patronu oldu. Kimden mi bahsediyoruz? Tabii ki Dekor France'ın sahibi Ergün Yılmaz'dan. İnşaat malzemeleri sektöründe faaliyet gösteren Ergün Yılmaz, boya, sıva, fayans, alçı ve ölçü aletleri, yapı kimyasalları gibi görmüş olduğumuz tüm bu ürünleri Türkiye'den getiriyor ve Fransa başta olmak üzere Avrupa pazarına sunuyor. Kısacası Ergün Bey, dünyanın neresinde olursa olsun işini sanata dönüştürmek isteyenlere profesyonel çözümler sunuyor.
Merhaba Ergün Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ergün Bey, e, inşaat sektörüyle bağlantılı ama biraz daha farklı. Sektörünüzü biraz anlatır mısınız bize?
Sektörümüz, e, çevreme baktığım zaman hep inşaat üzerinde, hep inşaat kullanılan malzemeler. Ne yapabilirim diye ticarete atılmayı düşündüm. Türkiye'ye izine gittiğimde hatta nasıl bir şey getirebilirim, nasıl ithalat yapabilirim, bu hayalimdeydi zaten. Haksan grubuyla kontağa geçtim. İthalat, ihracat işine çok meraklıydım zaten. Bunu nasıl yapabilirim diye düşündüm. Ee, Dekor France olarak bir şirket kurdum. Dekor malzemelerini ithalat üzerinden, Türkiye üzerinden Fransa'ya getirmeye başladım. Bayiliğini aldım. Ürün olarak boyacı, sıvacı, fanyas, alçı, izolasyon, ölçü iş güvenlik grupları olarak malzeme satışına başladım.
Ergün Yılmaz'ın hedefi ise Fransa'da yapı marketi pazarına girerek kalitesini ve ürünlerini tüm dünyaya duyurmak.
Dekorla bir arkadaş sayesinde zaten mal sahiplerine tanıştığım için güzel insanlar. Beni bu işe teşvik ettiler. Nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye. Ben de direkt olarak Fransa bayiliğini satın aldım. Yani güzel bir iş.
Peki malzemelerin hepsi e, Türkiye'de üretiliyor, değil mi?
Evet, Türkiye'de üretiliyor. Türk malı. Bütün ürünlerimiz Türk malı, yani sıkıntı yok. Kaliteni, kaliteden ödün vermeden Türk malı olarak üretiyorlar yani.
Peki amacınız sanırım Fransa'daki inşaat malzemesi satan mağazalara girmek, öyle değil mi?
Evet, aslında bu ürünlerimizi biz Fransız olarak Fransa'ya tanıtmak, Türk mallarını güzel tanıtmak, yani kaliteli bir malı tanıtmak. Yani kolay değil ama bunu biz daha iyi tanıtıp nasıl yapabiliriz diye başarmaya çalışıyoruz. İnşallah da başarırız yani. Kalitemiz e, çelik, paslanmaz çelikten yapılan e, Kayın ağacından ve plastik ürünleri olarak gruplara ayrılıyor. Yani sağlamlığı çok güzel. Ka- kayın ağacı en sağlam ağaç dünyada bilinir zaten. Malzemenin iyiliği, güzelliği ve temizliğinden, temiz işçilik çıkarmasından, yorgunluk, el alışkanlığından kaliteli bir mal olarak yani sunabiliyoruz yani. Yani bunda bir sıkıntı olmuyor. Yani kullanan kişi kalitede ödün vermiyor. Zaten bize dönüşler yapılıyor yani.
Ürün yelpazenizden bir bahsedelim. Ee, ne kadar ne kadar çeşit ürününüz var?
Şu anda çeşit olarak yani yetmişin üzerinde ama ölçü kalitesine vurunca daha üzerine çıkıyor yani çünkü ölçülerimiz var. on altı ile yirmi iki arasında, yirmi dört arasında ölçüler değişiyor. Ürünün boyut olarak fark ediyor yani. Bunun sap boyu ve kendi genişlik boyuyla olarak malalarımızda, ispartulalarda yani derz malalarında bunlar belli değişiyor. Yani kalitemiz daha çok daha yelpaze. Yelpazeyi de çoğaltmak da istiyoruz yani. Bazı ürünleri burada bulunmayan ürünleri tekrar Türkiye'ye gönderip e, analiz yaptırıp tekrar geri gelebiliyor.
Önce müşteri memnuniyeti diyen Ergün Yılmaz, Çin pazarındaki rekabet ortamına rağmen kaliteden ödün vermediklerini belirtiyor.
Şimdi Ergün Bey, e, çok kaliteli ürünlerden bahsediyorsunuz. Kalite biraz da fiyatı yükselten bir şeydir. Sizde bu durum nasıl?
Biz de kaliteye ödün vermediğimiz için fiyata da çok e, bir anım şanım fiyatlarda değil. Yani bu Fransa genelinde en uygun fiyatlarda bulunabileceğin ürünler.
Hem kaliteli hem ucuz diyorsunuz.
Hem kaliteli hem ucuz olarak yani müşterimize istediği kalitede biz istediği fiyata uygun olarak verebiliyoruz yani. Garanti olarak diyorum, geri dönüşümü kimse getirip malı şunu değiştir diye bir terimde bulunmadı. Daha memnuniyette kaldı, daha üzerinde malzememizi üzerinde satın almaya kalktı yani.
Ne mutlu size o zaman.
Çok memnun oluyoruz çünkü Avrupa'da bunu tanıtmak çok bir e, sorumluluk kabul ediyor. Yani çok büyük, büyük sorumluluk. Kendi ürünümüzü, Türk malımızı hele hele Çin piyasasına bunu girmek çok zor yani.
Evet sevgili izleyiciler, e, çok yabancı olduğum bir konuydu. E, verdiğiniz bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Buradan izleyicilerimize son olarak ne söylersiniz?
İşinizi sanata dönüştürmek için bize ulaşın. Size de teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için Gökçe Hanım. İlerideki haftalarda görüşmek üzere.